Bugün fırında levrek yapmaya karar verdim. Bakalım şunu çupraya ne diyebilirim?
Bakalım levreğim nasıl olacak?
Çupra yapabilecek miyim?
Önce karnından yarmaya başladım.
Önce
Tabii karnını yardıktan sonra sonra gidip lavaboda yıkadım tabii ki.
şöyle
Burada yıkadığımı gösteremiyorum, etrafa su sıçramasın diye.
pulu kalmış bunun ya.
Bir de videolarda görmüştüm, böyle yanına kesik atıyorlardı.
Evet.
Ben burada pulunun ayıklanmadığını fark ettim. Sonra gittim pulunu ayıkladım. Evimin önünde zaten defne ağacı vardı. Gittim bol bol dalları kopardım.
Birazcık biraz karabiber.
Defne ağacının yapraklarını bayağı abartmışım yani. Keşke biraz az koysaydım. Dilerim balığım acı olmaz.
Biber.
Baharatlarımı da işte biberimi, tuzumu, karabiberimi, köri tozumu, e, zeytinyağı ve tereyağı koydum.
Yağdan koyduk.
Bunları da biraz fazla koymuşum tabii.
Sağına, soluna,
Balığıma güzelce sosumu yedirdim. Zavallı balığın başına neler gelecek haberi yok.
içine, içine koyuyoruz.
Balık tutmayı ben aslında severim ama olta balıkçılığını sevmiyorum.
Balığımızın
Mesela denizin kenarına gidip uzun uzadıya olta atıp çekip bırakıp oltayı fırlat şu bu, onlarla uğraşmak bana sıkıcı geliyor.
evet, koyuyorum.
Balığımı gittim balıkçıda aldım. Ee, bizim balıkçımız var orada. Bazen pişirip de veriyorlar. Ee, ama olsun, ben dedim alayım kendim temizleyeyim dedim.
Evet. Tekrar şu tepsimize
Biraz domatesi patatesi de fazla doğramışım ya. Keşke bu kadar çok doğramasaydım yani. Yine fazla olacak yemek. Biber de çok fazla. Biber acı olsa keşke. Acı olsun diyorum.
biraz
Adam diyor ki acıyla tatlı karışık diyor. O zaman acı biber getirin yani. Bu arada arkadaşlar fırında balığın içerisine ilk defa limon koyacağım. Limon bakalım lezzeti nasıl olacak. Biraz da o limonun ekşiliğini hissetmek istiyorum.
bunları da
Herkes sarımsak koyur. Ben de koyayım dedim. Sonuçta ne olacak yani?
koyduk. Brokoli kesiyorum.
Sarımsak belki balığın o sasılığını alır. Brokoliye bir anlam veremedim. Niye koydum? Onu da bilmiyorum yani. Böylesine brokoli koyasım geldi.
Koydum.
Belki dedim biraz pişerse daha güzel yerim dedim.
Sonrasında şu sosumu aktarıyorum.
Derken fırın tepsimin üstü görüyorsunuz böyle kabardı.
Şöyle biraz maydanozlar.
Soslarımı da biraz daha döktüm. Bakalım ne olacak? Yani maydanozu da koymamalıyım aslında. Nasıl olsa yanacak yani.
Böyle tereyağında olmuş.
Tereyağı da abartılı oldu ya. Ya ben tereyağını koymamam gerekiyordu. Yani zaten fazlasıyla yağ koymuştum.
Bunu yapacağım fırına. Ve yemeğim geldi işte.
Neyse işte fırınıma koyuyorum. Sonra iki yüz derecede tam neredeyse bir saat gittim geldim baktım, gittim geldim baktım.
Burada.
Neyse ki pişti.
Soğanlar da buraya kaçmış.
Biraz böyle karman çorban bir yemek oldu ama ekşiliği ve fena olmadı yani.
Şöyle koyduk mu?
Tabii defne yapraklarını temizledim. Onları yemedim tabii. Onun da bir acımtırak tadı vardı. Böyle.